Coin Gazetesi'nden herkese selamlar. Bitcoin A B D'deki spot E T F'lerde on dokuz günlük bir seri rekoru kırmasına rağmen yukarı yönlü bir ivme yakalayamadı. Blockchain analiz firması Glassnode'un haftalık raporuna göre bunun sebebi Bitcoin piyasalarında artan short pozisyonlar olabilir. Peki Bitcoin fiyatı yıl sonuna kadar kaç doları görebilir? Gelin yakından bakalım. Bitcoin kripto para dünyasında lider konumunu sürdüren ve finansal piyasalarda büyük ilgi gören bir dijital varlık. iki bin yirmi dört yılı boyunca Bitcoin fiyatı dalgalanmalar gösterdi ve yatırımcılar yıl sonuna kadar B T C'nin hangi seviyelere ulaşabileceğini merak ediyor. Glassnode analistleri A B D'deki E T F'lerde etkileyici bir para akışı olmasına rağmen piyasadaki nötr cash and carry işlemleri alım baskısına güç kaybettiriyor ve fiyat hareketlerinin tetiklenmesi için arbitraj dışında daha çok talep gelmesi gerekiyor dedi. Bir arbitraj stratejisi olan cash and carry ticaretini yapan yatırımcılar bir dayanak varlıkla ona bağlı türev araçları arasındaki fiyat farkından fayda sağlıyor. Glassnode analistlerine göre yatırımcılar uzun pozisyon almak için spot Bitcoin piyasasına yöneliyor. Ancak aynı anda short pozisyon açmak için C M E borsasındaki vadeli Bitcoin sözleşmelerini kullanıyorlar. Yatırımcıların spot piyasadan Bitcoin longlarken vadeli işlem piyasasında Bitcoin shortlaması Bitcoin piyasalarındaki alım baskısını zayıflattı. Bu ayrıca A B D'deki spot Bitcoin E T F'lerin on dokuz gün boyunca gördüğü talebin etkisini de hafifletti. Glassnode raporunda hedge fon olarak kategorilendirilen kuruluşların Bitcoin'den gitgide daha büyük short pozisyon aldığını görüyoruz dendi. Analistler hedge fonları şu anda hem C M E Bitcoin hem micro C M E Bitcoin piyasalarında sırasıyla altı nokta otuz üç milyar dolar ve doksan yedi milyon dolar olmak üzere net short durumdalar dedi. Bunlar bir yana Galaxy Digital C E O'su Michael Novogratz ise siyasi engeller ortadan kalktıkça Bitcoin'in bu yılın sonuna kadar yüz bin doları aşabileceğini söyledi. Ünlü milyarderin telaffuz ettiği rakam Bitcoin'in mevcut seviyesinden yüzde kırk daha yüksek. Hatta kripto meraklısı milyarder önümüzdeki hafta içinde yetmiş bin doları görürsek yılı yüz bin dolar civarında bitirebiliriz dedi. Novogratz ayrıca A B D seçimlerinin de kriptolar için kritik olduğunu belirtti. Kripto milyarderi eski başkan Donald Trump'ın sektör için daha uygun göründüğünü ancak kripto yanlısı söylemlerin giderek iki partili hale geldiği göz önüne alındığında uzun vadede kimin başkan olacağının daha az önemli olacağını söyledi. B T C bir yana yatırımcılar Base ağındaki coinlere de ilgi gösteriyor, tıpkı Base Dogs gibi. Temel olarak Base ağında konumlandırılan ancak ağ bağlantıları sayesinde Ethereum, Solana, Binance akıllı zinciri ve Avalanche'a kadar genişleyecek olan projenin native token'ı D O G sahipleri B T C'nin artmasını dört gözle bekliyor. Bu arada Base Dogs, Wormhole ve Portal Bridge teknolojileri sayesinde zincirler arası bir deneyim sunabiliyor. Bu token da Base Jumping olarak bilinen bir uçuş stilinden ilham alınıyor. Buna benzer şekilde token sahipleri de zincirler arası atlayışlar gerçekleştirebiliyor. Proje ekibi topluluk odaklı bir proje yürüttüğünü staking ve paylaş kazan özellikleriyle gösteriyor. Tokenlarını kilitlemeleri karşılığında pasif gelir elde etmelerinin yanı sıra katılımcılar içeriklerini sosyal medya kanallarına paylaşarak token kazanabiliyor. Dogs token'ın toplamda sekiz milyar dört yüz elli üç milyon adet token arzı bulunuyor. O halde siz de Base Dogs'u merak ediyorsanız açıklama kısmındaki linkten detayları öğrenebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Bunun gibi videoların da gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.